Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Hands of The Collective YouTube kanalının değerli takipçileri. 900'e ulaştık. Hepinize paylaşımlarınız için, abonelikleriniz için teşekkür ediyorum. Tekamülünüze en uygun yanıtları almaya devam ediyor olacağım. Desteğiniz ve işbirliğiniz için teşekkür ederim. Burada aslında kolektifin enerjileri ve kolektifin elleriymişçesine kartlar aracılığıyla rehberlik almaya çalışıyoruz. Hep birlikte de yorumluyoruz. Çok güzel yorumlar, kalbinizden geçen şeyleri paylaşıyorsunuz. Bazıları evet çok nokta atış oluyor biliyorum. Ben zaten böyle nokta atışlarla kendime yaptığım farkındalık, başkalarına yaptığım farkındalıklarla bu kanalı kurmaya ve ufak da olsa böyle o bizi kaygılandıran, bizi endişelendiren şeylerle ilgili o belirsizliği belki biraz ortadan kaldırmak, biraz işte teslimiyette kalmamız gerekiyorsa bunun farkındalığını söylemek, biraz belki alanımızı, sınırlarımızı korumamız gerekiyorsa ilişkilerimizde belki bunu biraz yönetmek için belki birilerinin hatırlatması gerekiyordur. Kendi değerimizi, kendi öz saygımızı. Kartlarda genel çıkan bazı şeylerden yola çıkarak söylüyorum. Kartlar da bize vesile oluyor. Bir şekilde duymamız gereken mesajları aslında yüksek benliğimizden, evrenden bir şekilde alıyoruz. Birileri bir şeylere vesile oluyor diyelim. Bugün neden buradayız aslında? İlişkinizin simyası ile ilgili bir açılım yapacağız söz verdiğimiz gibi. Ardından ona seni sorduğumu da çekmeye niyet ediyorum ama bir taraftan da İzmir'e doğru yarım kalan bir yolculuğum var. Onun için yola çıkacağım birazdan. Umarım bu videoyu da en kısa zamanda sizlere ulaştırmış olurum diyorum. Orada devam edeceğim tabii ki daha farklı bir düzende. Biliyorum bazı arkadaşları yani bazı yorumlar aldım düzenle ilgili ama yakında inşallah yüz yüze canlı oturumlarda yapıyor oluruz. Eşimin rahatsızlığı dolayısıyla böyle ortamı çok güzelleştiremedim, farkındayım. Özellikle terazi burçları zarafetin kraliçeleri, kralları oldukları için bunun farkındalar. Ben de %100 katılıyorum. Ama o mesajların bir şekilde size iletilmesi gerekiyor. Sesime odaklanabilirsiniz, kartların güzelliğine odaklanabilirsiniz, mesajların derinliğine odaklanabilirsiniz. Gerisi biraz makyajı oluyor işin, süsü püsü oluyor. Anlıyorum, daha çekici oluyor. Ben de daha yüksek kalitedeki işleri daha çok beğeniyorum. Elimden geldiğince de en iyisine ulaşmayı hedefliyorum. Umarım bu da öyle bir video olur. Ama niyetim burada aslında tekamülünüze uygun yanıtları vermek. Böyle kısa, uzun, değişik bir giriş oldu benim için. Umarım yanlış anlaşılmamıştır.
Yanlış anlaşılmamışımdır. <laughs> Nacizane ben de kendi düşüncelerimi sizlerle ilgili paylaşmak istedim. Evet, hazırsanız ilişkinizin simyası. Bu videoya ilk defa denk geliyorsanız biliyorsunuz ilişkilerimiz aslında bize aynalık ederken bizim dönüşümümüzü sağlayabiliyor. Bizim dönüşümümüze aslında ilişkiler biraz eşlik ediyor. Dolayısıyla aslında onlar birer araç. Eşiniz olur, çocuğunuz olur, patronunuz olur. Eğer böyle garipsediğimiz, reddettiğimiz bir şeyler varsa, tamamı için söylemiyorum ama bazen böyle sevmediğimiz özellikleri karşı tarafta vuku bulduğuna şahit olabiliyoruz. İlişkinizin simyası açılımını o yüzden çok seviyorum. Bu açılımda aslında kendimizde görmediğimiz ya da karşı tarafın o derinliğinde işte egomuzdan, kibirimizden fark edemediğimiz mesajları biraz kartlar aracılığıyla daha derin bir perspektifle görmeye çalışıyoruz. Kimi zaman da öyle gerçekleşiyor gerçekten. O yüzden siz niyetinizi alın. Hangi ilişki için dinlemek istiyorsanız, hangi ilişkide rehberlik ihtiyacınız varsa belki ona niyetle dinleyebilirsiniz. Bu iki kart geldi ve geri koymayacağım. Sonsuzluk yolu evrensel bilgi, derin anlam dedi. Zamanın akışı, zaman, sabır ve akış dedi. Melek enerjilerimiz her zaman olduğu gibi melek kartlarımızdan alarak başladım. Tabii bu ilişki için artık nasıl bir ilişki bilmiyorum. Yani kime niyetle dinliyorsunuz onu da bilmiyorum şu an için. Ama ola ki onun konuşamadığını görürsek konuşması için videonun sonunda konuşma kartlarıyla konuşmasını sağlayacağız. Ama diyorum önümüzdeki birkaç gün içinde de onun seni sordum bakımıyla da aslında biraz daha böyle bireysel aşk ilişkilerine doğru, daha ikili ilişkilere doğru yolculuk yapıyor oluruz. Sıkışırsam klasik tarot destesinden de destek alacağım. Her zaman olduğu gibi Osho Zen Tarot destesiyle derin bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Zamanı da iyi yönetmem lazım. Çok uzun videolarım <laughs> olabiliyor bazen. Ve yola da çıkacağımız için anca size ulaştırırım videoyu. Evet, eşim toparladı bu arada. Merak ettiğiniz için, güzel dualarınız için teşekkür ederim. Artık daha iyi. Önce sağlık diyoruz o yüzden. Gerisi hikaye. O yüzden önce sağlığınızı bozacak tüm etkenleri bence ortadan kaldırın. İş, aşk, para derken bedenimizi yoruyoruz. O yüzden sağlığınıza dikkat edin diyorum. Şu an sağlığa, şifaya ihtiyacı olan arkadaşlarım ve dostlarım için de eskisinden daha iyi olun, tez zamanda iyileşin diyorum. Evet.
İyi olduğunu söylemiştim. Kendisi de <laughs> hemen bir geldi. Evet, hazırsanız sizin bedeninizi alacağım önce. İlk kartımız gelsin, sizin bedeniniz. Hop. İki tane beden kartımız var. Sizin yüreğinizi alalım. Oh, oh, oh. Sizin zihninizi alalım. Ve karşı tarafın bedenini alıyorum. Karşı tarafın bedeni konuşmak istiyor. Spesifikleri alacağım. Beden için başka kart var mı? Evet, iki kart daha geldi, merak etmeyin. Yüreğini alacağım. Karşı tarafın yüreğinde neler var? Görmemiz gereken, fark etmemiz gereken. Sanki yürekte bir şeyler daha hissediyorum. Evet. Zihnini alalım. Zihnini izin verirse. En azından şunu alabiliyorum. Karşı taraf aslında bedensel olarak sizinle ifadeye geçmeye çalışıyor. Size bunu beden diliyle anlatmaya çalışıyor. Şu an nasıl bir ilişkiyle ilgili rehberlik istediyseniz eğer, aldığım ilk enerjiler bu şekilde. Devam ediyorum. Şöyle biraz açacağım. Buraya doğru devam edelim. Erime, birleşme kartlarımız gelsin. Hem sizin, yani şimdi alacağım kartlar aslında ilişkinin dış görünüşüyle ilgili. 3 kart alacağım ilişkinin dış görünüşüyle ilgili. 1, 2, 3 ve 4 kart geldi. Hepsini birlikte yorumlayacağız. Ve bu birlikteliğin aslında ruhsal amacı, ruhani amacı, içsel bakış için kart alacağım. 3 tane. Umarım sesim iyi geliyordur. Sizlere ulaşabiliyordur. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ettim. Eğer ulaştıramadıysam sesimi, size ulaşması gereken mesaj yoktur diyorum. Ve hazırsanız okumanıza başlıyorum. Evet, sizin bedeninizde neler var?
Bir taraftan aslında artık olayları biraz daha şakaya vuran, biraz daha işin ciddiyetinde değilim ya, yeter gari falan dediğiniz bir durum var aslında. Bedeninizde hissettiğiniz, bazılarımız bu noktaya erişmiştir. Bazılarımız için de artık biraz şakaya mı vursan hayatı, biraz bu kadar ciddiye almasan mı mesajı da olabilir bazılarımız için. Ve aynı zamanda yavaşlama kartı geldi. Özellikle yoğun bir dönemden geçtiyseniz böyle nasıl diyeyim, hızlı bir hayvan örneği veremedim şu an. Bizim zamanımızda bir tane çizgi film vardı. Mi, mi diye ses çıkarıyordu. Benim jenerasyon bilir. 80'ler, 90'lar. Onun tam tersi olmamız bekleniyor şu an bizden. Aslında biraz yavaşlamaya ihtiyacımız var. Ve beden aslında bununla ilgili mesajlar veriyor. Lütfen yavaşla, lütfen biraz dur, çok yoruldum diyor. Belki bir koşturmacalı dönemden geçtiniz. Belki bir şeyler için çok çaba sarf ettiniz. Lütfen yavaşla. Yavaşladığında bir şeyleri kaçıracak değilsin, merak etme. Yavaş da olsa hedeflerine ulaşacaksın diyor. Kaplumbağa arketipi böyle bir arketip. Ve sizin yüreğinize geçmeden önce karşı tarafın da bedenini duymak istiyorum. Karşı tarafın bedeni bir çiçeklenme kartıyla geldi. Burası aslında bolluk ve bereketle ilişkilidir. Burası daha çok dişil enerjiyle ilişkilidir. Kim için dinliyorsunuz bilmiyorum ama karşı taraf için dişil enerjinin aktif olduğunu söyleyebiliriz. Ben burayı sizin niyetinize alıyorum. Burayı karşı tarafa, hani bu sırayı karşınız için dinleyebilirsiniz. Yo, tam tersi de diyebilirsiniz bu arada. Aynalık ettiğini söylemiştik. Direkt hani sizde değilse bu karşı taraftadır. Birbirinize bu şekilde aynalık ediyorsunuzdur. Çiçeklenme kartı dedik, bolluk ve bereket ve dişil enerji dedik. Aslında karşı taraf dedik ya, bedeniyle bir şeyler ifade etmeye çalışıyor. Bazılarının bedenlerinde aslında biriken bir öfke, bir kızgınlık var, bir kırgınlık var. Burası için rehberlik alacağım ve artık aslında kendisiyle ilgili bu ikisi çok aslında birbirinden zıt şeyler ve diyor ki yani ben aslında bir bolluk ve berekete yani doğuştan gelen bir hakkım var ve bunun içimde var olduğunu biliyorum, bu güce sahip olduğumu biliyorum. Ama bir taraftan o duyduğum öfkeyle bu güzel enerjimi açığa çıkaramıyorum. Bu öfkeyi de bir şekilde atmam gerekiyor diyor. Yani size aslında bedeniyle O öfkesini, yani bazıları için böyle daha hareketli bir enerjidir belki ama bazılarının içinde gerçekten bir yıkılan kule etkisi var. Şimdi sebebiyle ilgili farkındalık alacağız, rehberlik alacağız. Ve benim yeni bir vizyona ihtiyacım var bedenimle ilgili. Yani bedenimle ilgili değil de işte bu bedene vuran şeyleriyle ilgili konusu her neyse. Öfkeyle açığa çıkardığı konular belki kendini ortaya koyma biçimiyle ilgili olabilir. Şuraya bir kart alalım. Bu duygu durumu neden diyelim. Atılım kartı için bir kart alacağım. Evet. Bir, hayatındaki belirsizlikler ve korkuları ile ilgili aslında kendisini yönetmekte zorlanıyor. İki, aslında bu onun içsel dünyası, yani içinde kurduğu o maneviyata, ya orada biraz böyle, nasıl diyeyim, içsel muhasebesi aslında. Ama bu zamana kadar yaşadığı o belirsizlikler ve korkularla yüzleşmek de onu biraz böyle bedeninde öfkeyle açığa çıkmış. Başka var mı görmemiz gereken mesaj? Ruhsal planında böyle şeyler var. Evet, ikilemleri var, belirsizlikler var. Belki hayatıyla ilgili, belki kendisiyle ilgili, belki ilişkinizle ilgili. Ve burada esnek davranmakta çok zorlanıyor. Bu yani iletişim kurduğunuz birisi ise eğer belki kendisine beden çalışması ile ilgili öneride bulunabilirsiniz. Yoga olur, spor olur, ufak yürüyüşler olur. Sadece sırtını çalıştırabilir, sadece squat yapabilir, sadece plank yapabilir. O bedendeki o enerjiyi bir akıtması lazım. Toprakla buluşmak belki iyi gelebilir. Devam ediyorum. Sizin yüreğinizde bir kutlama vardı. Coşku var aslında yüreğinizde. Özellikle sosyal çevrenizle birlikte olmak, eski dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir araya gelmek, o yüreğinizdeki ateşi, tutkuyu paylaşmak, kutlamaları paylaşmak istiyorsunuz. Ama bir tarafınızda da şunu fark etmeniz isteniyor sizden. Bu Kadriye Hanım, hatırlarsınız, bu kart size de gelmişti bireysel bakımdan. Bu kart size bir aslan olduğunuzu unuttunuz, lütfen hatırlayın kartı. Sürüde bir süre aslan olarak kalan aslan artık kendisinin aslan olduğunu unutur ve sürüdeki koyunlardan birisi sanar. Ve diyor ki o içindeki içsel gücündeki o aslanı artık ortaya çıkarman gerekiyor ve bunu kutlamalısın. Bununla birlikte açığa çıkmalısın diyor. Yüreğinizde gördüğünüz ve karşı tarafa da belki bunu akıtmanız gerekiyor. Bu biraz çünkü Sizinle benim aramda kalacak gibi, dışarıya yansıyamamış gibi, yüreğinizde aslan olduğunuzu biliyorsunuz, yaratılışınızı biliyorsunuz, varoluşunuzu biliyorsunuz. Ama bazı zamanlar kendinizi koyun gibi davranıyor, hissediyor olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmak istemem yani öyleyizdir. Yani etrafımızdaki 5 kişinin ortalaması oluyoruz bir anda. Dolayısıyla bunu fark etmek, belki kendi enerjimizi değiştirmek etrafımızın da değişmesini sağlayacaktır. O yüzden yüreğinizde neye koşulladıysanız kendinizi, buraları fark etmeniz bekleniyor sizden. Karşı tarafın da aslında benzer bir etkiyle aslında biz dünyayız. Yani dünya için bir şeyler yapmak olabilir, hayata katılmak olabilir, daha böyle kova burcu gibi daha hümanist bir taraftan bakarak daha makro bakabilir. Böyle bir enerjide bir yandan da bu katılımı sağlamak için birilerine rehberlik ediyor olabilir ya da rehberlik alma ihtiyacı vardır. Rehberlik alıyor olabilir. Hani daha hayata katılmak için. Böyle bir yüreği var karşı tarafın. Güzel, temiz bir yürek bence. Zihnine bakacağız şimdi. Sizin ve onun. Sizin zihninizde tam tahmin ettiğim gibi bir tükenme var ama lütfen, çünkü bu kadar bedeni yorduğunuz bir noktada zihnin zaten böyle dupduru sakin olması çok denk gelmedi bana açıkçası bu açılımlarda. Size de denk gelmemiştir benim videolarımı izlerken. Dolayısıyla aslında o fiziksel olarak işte hedeflere koşarken belki zihinsel de efor harcamış olabilirsiniz. Yani bedeniniz sonuçta zihniniz de bedeninizde. Ama bir taraftan da o kadar çok vesveseyle, o kadar çok konuşmayla zihninizi doldurmuşsunuz ki artık böyle hani tükenme noktasında ve mavi ekran olmak üzeresiniz. Yani hata vereceksiniz. Dolayısıyla hemen yavaşlamanız gerektiğini hatırlayın ve zihninizi dolduran düşüncelerden günde ne kadar yapabiliyorsanız, yani bugün 3 dakika hiçbir şey düşünmeden durabildim. Sizin için büyük bir hedef olabilir. Bugün 1 dakikayla başlayın, yarın 3'e çıkarın gibi. Ve ertesi gün 7, diğer gün 12. Hani durabildiğiniz kadar, zihninizi durdurabildiğiniz kadar durdurun ve biraz boşaltma ihtiyacınız var. Bu aynı zamanda yani aslında üçü de birlikte çalışabiliyorsunuz. Bedeninizi ne kadar yavaşlatabilirseniz bu zihninize de yansıyacak. Düşünceleriniz biraz daha yavaş akacak. Dolayısıyla bütünsel değerlendirin lütfen. Ya da zihninizi susturun, bedeniniz dursun. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. Birbirine yansıma yapacaktır. Karşı tarafımızda, ilişkinizin karşısında bulunan, kim için dinliyorsanız aslında kaliteli bir yalnızlığı var. Kendisiyle hemhal, kendisiyle dost, kaliteli bir yalnızlık. Kendisi seçmiş şu an bunu. Öyle görüyoruz.
Tabii burası niye böyle diye sormak istedim Meltem sizin adınıza. <laughs> Evet, o bir kendi maneviyatıyla. Burada da Azize kartı çıkmıştı. Burası da bir keşiş aslında. Kendisiyle ilgili keşfetmek istediği alanlar var. Şöyle kartlarımı tekrar karıştıracağım. Başka var mı? Bu kadar kendine keşif neyle ilgili? Evet, biraz daha istikrarlı ve güvenli alanlarda kalmak istiyor. Biraz daha kendi gücünü ortaya koymaya çalışıyor. Bu yüzden bir içsel uyanışıyla ilgili tamamlanma sürecinde kendine dönmüş durumda. Evet, kesinlikle. Yani burayı her kim için dinliyorsanız tam cinsiyetten bağımsız düşünün diyecektim. Belki hayatında böyle bir denge aradığı için de olabilir. Yani bunu aşk hayatınızda dinliyorsanız böyle, ortaklığınızla ilgili dinliyorsanız da kendine eşdeğer bir ortaklıkla daha güçlü, daha güvenilir, daha istikrarlı bir alanda kalmak istiyor. Bu tam da böyle Tılsım Kralı ve Kraliçesi gerçekten muazzam geldi. Böyle yani şu an bile isteye kaliteli bir yalnızlığı var ve bu içsel dönüşümünü tamamlayarak aslında kendinin en iyi versiyonunu yaratmaya çalışıyor. Burada da çünkü yeni vizyon kartı gelmişti. Bu anlamda hem rehberlik alıyor dedim hem rehberlik veriyor da olabilir gerçekten. Şimdi ilişkinizin dış görünüşüyle ilgili usta kartı geldi. Osho Zen Tarot destesinin en yüksek kartı. Katılım kartı geldi. Mük. Evet. Ya çok güzel ya. Bu arada ilişkinizin dış görünüşü bir dönüşüm sürecinden geçiyor. Her iki tarafında bir içe dönüş süreci var ve içe dönmesi gereken de bir süreci var muhtemelen. Yani karşı tarafta en çok bunu gördük ama buradaki işte aslanı fark etmeniz için, tekrar içinizdeki o aslanı dışarı çıkarabilmek için, bu zihni susturmak için, bu bedeni yavaşlatmak için sizin de bir taraftan içe dönüş sürecini yaşıyor olmanız bekleniyor. Ama bugün başlamışsınızdır. Bazıları başlamıştır zaten, bunun farkındadır. Yeni ay Aslan'daydı. Bu çok da böyle tesadüf değil aslında bence. O içimizdeki çocukla buluştuğumuz, gücümüzü yeniden topladığımız bir alanda gerçekleşti. Dolayısıyla bu ilişkinin simyası dışarıdan böyle tam bir usta, yani en üst seviyede bir ilişki ve ikisi de dönüşümünü güzelce tamamlarsa bence böyle bir dengeye gelecek bir ilişki de söz konusu olabilir. Ruhani amacınızda aslında derin bir bilinç var. Tam tahmin ettiğim gibi. Ve bu ilişki geçmiş yaşamlardan da bağlantılı olan, geçmişte yaşamakla ilgili de ilintili olan bir ilişki simyasıydı bu. Muazzam. Şuraya şaman destesinden kart alacağım arkadaşlar.
Şu geçmiş yaşamlar kartı gelince böyle tüylerim ürperiyor gerçekten. Çünkü inanırsınız, inanmazsınız. Tabii ki inançlar özgür akmalı bence. Ama geçmiş yaşamlar deyince benim tekamülde plan yaptığımız ruhlar alemi geliyor ve onlarla bir şekilde burada bağ kuruyoruz. Ve kartlar da çok güzel geldi gerçekten. 22 numaralı kartımız Delinin Kucaklaması dedi. 22 zaten rehber ruh rakamıdır. Acıyı dönüştürmeye çalışan bir anka kuşu var burada. Ve bir dolunayı değerlendirerek bu dönüşümü tamamlıyor. Burada da bir dönüşüm enerjisi var. 55 numaralı kartla geldi ilerideki kapı. Ben biliyorsunuz rakamların büyüsüne çok inanıyorum. Güzelliğine, büyüsüne kapılıyorum da. 55 numaralı kart ilerideki kapı diyor. Aslında geçmişten getirdiğiniz bir şeyler var ve aslında bazılarımız için bir sonraki adım gerçekten onların geçmişteki kazanımlarının mükafatı gibi görünüyor. Konuşamadım. Mükafatı gibi görünüyor. Ve bu özellikle geçmişte yaşadığınız konularla ilgili, ilişkinizin içsel boyutuyla ilgili konuşuyoruz. Yani sizin de olabilir, karşı tarafın da olabilir. Reddedildiğiniz taraflar nerede varsa geçmişte, buraları artık geçmişte bırakmak, buraları şifalandırmak bu ilişkiyi ve sizi de ileri noktaya taşıyacak. Burası muazzam geldi. 5, 2 daha 7, 7, 7 enerjisiyle birlikte devam ediyor. 7 maneviyatın da rehberliğidir. 5 zaten dönüşümün sayısıdır. 2 hem dualitenin hem birin, beraberliğin enerjisidir. Burası muazzam geldi. Ben izninizle konuşma kartından burada olsaydı ne söylemek isterdi diye soracağım. Konuşursa da alırız. Evet. Ego kartıyla geldi. İnkar etmiyorum, meydan okuyorum dedi. Belki bazılarımızın içsel dünyasında bir ego çatışması da olabilir. Çiçeklerle çevrili derin bir tünelsin. Bir yandan da korkusu var. Buradaki korku belki de bu korkuydu. Tekrar tekrar sana çekiliyorum dedi karmik kartıyla. Aranızda tabii ki geçmiş yaşamlar dediğimiz için karmik bir bağlantı da söz konusu olabilir. Ama kolektifi açıyoruz. Burada hepsi sizin için birebir olmayabilir belki. O yüzden uyanları alabilirsiniz. Peki son olarak başka var mı? Yok. Bu ilişki için bu videoyu izleyen arkadaşıma ne önerirsin diye soruyorum kartlarıma.
Evet, şurada bir kartım var ve tamamlanma dedi. Bu şey, bu konu, bu her neyse artık meyvesini vermeye başlamış ve yani çektiğim kartların birbiriyle uyumu. Artık emek harcadığınız konular her neyse artık tamamlandı ve meyve vermeye başlıyor. Ve biliyorsunuz meyveler dalında fazla kalırsa çürür. Dolayısıyla vakti zamanında toplanması gerekiyor. Burada artık hangi meyveleri toplarsınız, sepetinizde hangi güzel meyveler olur bilmiyorum. Burada özellikle bir teslimiyette kalmanız sizin için meyveleri topladıktan sonra belki teslimiyette kalmanız güzel olabilir diyorum. Başka var mı? Başka yok arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Şifa olsun diliyorum. Umarım burada duyduğunuz, burada gördüğünüz tüm mesajlardan çok daha güzelleri hayatınıza akar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Artık İzmir'den video çekiyor olacağım bir 15-20 gün kadar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.